Zahmet ettiniz. Gibi. Eksik olmayayım. Sağ olun. <laughs> Afiyet olsun. Ben biz şey olarak, vaziyet üzeri işte o zaman ne diyeceğimizi... O, onlar anlata mı, anlata Efendim biz demek istiyoruz ki yani o şey bilmiyor size söylesek ne olur o. Asla, ne ne diyeceğiz be? <laughs> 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 ee peki şimdi ne yapacağız? Şimdi e oraya or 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 e hemen yola çıkacağız. <laughs> Ayın on yedisinde. Aha, e ...Gasaba da olmamız lazım! Üç günümüz kaldı! <laughs> Anca varırız! Üç günümüz mü kaldı? Ne hey ya? <gülüyor> <gülüyor> o halde hemen hazırlanalım! <gülüyor> <gülüyor> İyi olur! Böyle cıbıldak çıkmayın yola! Ya, hemen örtünün de gidelim! <laughs> Havalı bir şey giyseniz! <laughs> Şimdi geliriz! Aaaa! <laughs> be! <laughs> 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 Gittiler, artık rahatça içebiliriz. Hadi! <Gülüyor> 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 acaba, bir bu <laughs> Senin yerinde olsam tuvalet giyerdim şeker Aman, gene başlama! <laughs> sorduğu şeye bak, yola çıkıyoruz kızım şöyle rahat bir şey giy de olsun besin öyle değil mi Hale? Ha ne dedin? Şöyle rahat bir şey giysin diyorum! Ha, gecelik giysin! Alay etmeyin canım! Hadi kızlar çabuk toparlanın! Ay, bu bavulda almayacak. Ee, çocuklar siyah bavul nerede? Siyah bavul mu? <laughs> of, evet, mutfağın yanındaki odada. Aaaa! Onun adı Hale! Benim blücünüm nerede? Aa, ona bak ona. Aa. Benim yüzüm nerede dedim? Ne bileyim ben içeride <laughs> olacak. Ya. <gülüyor> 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 Bununki de jale. Aa. <laughs> <laughs> çantamı gördün mü? Bak! Bu da... ...Lale! <laughs> Zor oldu ama sonunda bulduk onları, değil mi? Bulduk ya! Babamız, şimdi bizi görse... ...Sevincinden ha, ağlar da ha! Doğrusu çok iyi insanlarmış. Bizi servete kavuşturmak için ta buralara kadar gelip bizi buldular. Öyle ya, hakları yenmez vallahi. Babalarının annemizde de hakkı çokmuş. Demez miydi hep, beni Şakira büyüttü diye. Ya, öyle derdi. Allah rahmet eylesin. Hadi bırakalım şimdi maziyi, hazırlanalım. Dışarıda çocuklar bizi bekliyor. Doğru! Hey o benim kurdelem, ver onu! Hayır, ben dedim sana! Alamazsın işte! Her şeyimi alıyorsun canım! Aferin, beni kırar mısın, yalan sen? Durun canım, kesin görürsün. Ben de var, ben size vereyim! Alın sen, koşma! Bunlar da bizim gibi, hep dolaşıyor! Hahahah! <laughs> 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 De, ben de hazırım. Biz buna örtün dedik, daha fazla soyunmuş. Sen anlamazsın oğlum, İstanbul usulü bu. E ne duruyoruz, hemen gidelim. Kazım abi... Ha. ...Biz o adamları atlatamadık gibi bir his var içinde. ya sen niye bana güvenmiyorsun yahu? Ben o adamları atlattım diyorum, sen şu kapıya güven. Hadi gidelim bakalım, hadi Hadi yürüyün. Ha, al bakalım Yardım edeyim mi? Ben de sana yardım edeyim. Aa! İşte Haydar Paşa garı burası. Trene buradan bineceğiz. İyi ama ben treni göremiyorum, yoksa gitti mi? Hı -hı, yok canım, tren garda. Ha, gördün mü, tren barda. Kazım abi. Ne var lan? Benim içinde bir iş var, biz bu trene binemeyeceğiz. Neden lan? E, adamları gene peşimizde gibi geliyor ma. Sus ulan, şu mağazlı. Yok oğlum, sen bu kafaya güven. Ben atlattık dedin mi, atlattık demektir. Kazım <laughs> abi. ...Satık diyorsun da peki bu karşıdaki adamlar kim, ha? İşte oradalar! Aaa! Merhaba Türk abi, şükür kavuşturana. <laughs> ağaç! Hadi ben nereye gidiyorum? Kaçalım! Ya Türk abime merhaba deyin! Ya, olur mu yürü? Hadi aşağıya, kaçacaktık! Aa! Ya kızları unuttun! Al kızlar ağlayacak! Gel, gelin, gelin, gelin! gelin. nereye gidiyorsunuz gidiyorsun ha? Hadi. şu adamlar var ya ne? Hangi adamlar? Ha işte, şunlar be, bak şunlar! harbe gel. İşte onlar bizim peşimizde. Açalım, açalım! Hadi. İşte onlar yürüyün. Geliyorlar daha çabuk kaçalım. Hey hey yavrum. kahretsin, kaçırdık elimizden! Hadi yürüyün!